Tarihi Yarımada'yı ve Beyoğlu'nu birbirine bağlayan Unkapanı Köprüsü'nün bağlantı noktaları ayrıldı. Köprü çift yönlü araç trafiğine kapatıldı.
Şiddetli rüzgar ve soğuk nedeniyle bağlantı noktası ayrıldı. Unkapanı Köprüsü çift yönlü olarak ulaşıma kapandı.
Bir buçuk saat öncesinde Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube ekiplerinden AKOM'daydık, biz de nöbetteydik. E, tarafımıza bir bilgi geldi.
Hala kapalı şu an orası.
Fatih ve Beyoğlu'nu birbirine bağlayan seksen sekiz yıllık Unkapanı Köprüsü ikiye ayrıldı. Köprünün bağlantı noktalarında yaklaşık yirmi santimlik bir boşluk oluştu. Köprü giriş çıkışlarını trafiğe kapatan polis ekipleri İ B B yetkililerine haber verdi.
İstanbul Unkapanı Köprüsü'nde şiddetli rüzgar ve yoğun kar yağışı sonrasında köprüyü birbirinden ayıran bağlantı noktalarında on on beş santimetrelik bir kopma meydana geldi. Yukarıdan baktığımızda aşağıdaki deniz sularını da görmemiz mümkün.
Otobüse geçecektik ama yollar kapalı olduğu için yürümeye başladık hep beraber. beş kilometre falan yürüdük yani.
Dubanın üzerinde duran bir köprüde olduğumuz için tırnaklarda derz aralarında bir açıklık oldu. Buna müdahaleyle ilgili tarafımıza bir haber geldi. Hemen ekiplerimize geldik, sahada olay yerinde incelemede bulunduk.
dört yüz yetmiş yedi metrelik köprünün tamiri için çalışmalar sürüyor.
Bu ayrılmadan sonra köprü çift yönlü olarak trafiğe kapatıldı ve köprü üzerinde onarım çalışmaları da başlatıldı.
Şu anda deniz üzerinden romorkörlerimizle ve cihazlarımızla açıklığı kapatmak için bir müdahalede bulunmaya çalışıyoruz.
Köprünün durumu mühendislerin yapacağı incelemenin ardından belli olacak.
Hava şartları biraz normalleşmeye başladığı zaman, rüzgarın da şiddeti azalmaya başladığı zaman açıklık kendiliğinden de kapanacaktır. Köprü açıklığını minimize ettiğimiz zaman en azından bir şeridini trafiğe açmaya çalışacağız. Eğer ki tamamen kapatabilirsek bütün şeridi olduğu gibi trafiğe açacağız.
Ve Unkapanı Köprüsü trafiğe açıldı. Akşam saatlerinde bunu da sıcak bir gelişme olarak aktaralım.